Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Hocanız Hedef Lise kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Çap Yayınlarından fonksiyon soru çözümü yapacağız. Geçelim sorumuza. Tanımlı olduğu aralıkta fx artı y eşittir fx artı fy olmak üzere f üç eşittir beş olduğuna göre f on iki değeri kaçtır demiş. Şimdi bu soruda bize bir kural verilmiş. Şöyle bir kural verilmiş. F üç eşittir beş, f on iki değerini sormuş bize. Şimdi soruya ilk baktığımda üç ile on iki arasında bir ilişki olabilir diye tahmin edeceğim. Bakın neden bunu gördüm? Niye böyle tahmin edebilirim diyorum. Çünkü on iki üçün dört katı. Benim aklıma ilk gelecek şey ne? Tekrar söylüyorum. Acaba birbiri arasında ilişki var mı? Devam edelim. Şöyle f on ikiyi ben kuralımızdan yola çıkarak f altı artı f altı diye ayırabilir miyim? Neden? Tekrar teyit edelim. altı artı altı on iki. Tamam. Bu sefer de f altıya ayıralım. F altı buraya gelmeye çalışıyorum. Bakın f üçe ulaşmaya çalışıyorum. F on iki kullanarak f üçe ulaşmaya çalışıyorum. Çünkü asıl bilgi nerede saklı? Burada saklı. Evet, baktım f altı f üç artı f üç değil mi? Tamam. F üç kaça eşit? beş. F üç kaça eşit? beş. Niye üç üç ayırdım? Bakın üç artı üç altı. üç benim işime geldi. Çünkü f üçün değerini biliyorum. O zaman beş artı beşten f altı kaç oldu? on oldu. F altıya ben on diyorsam, şöyle on diyorsam f on iki kaç oldu? F on iki değerim benim yirmi oldu diyoruz. Yani doğru cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar, bir fonksiyon sorusunu daha çözdük sizlerle beraber. Kendinize çok iyi bakın. Konu anlatım ve soru çözüm videolarının devamı gelecek. Görüşmek üzere.